Telefon.
Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle 7 ay önceki ve yani 7 ay ile 3 ay arasındaki İlhan'ı eleştireceğiz. Bakalım nasıl videolar çekmişiz. Buna göz atmak istedim arkadaşlar. Bunu da size göstermek istedim. Zaten ekranı görüyorsunuz arkadaşlarım, gören arkadaşlarım, görmeyen arkadaşlarım benim söylediklerimi ve VoiceOver'ın söylediklerini dinleyerek bu videoyu izleyebilir. Hadi gelin geçelim videomuza arkadaşlar. İlhan'ı eleştireceğiz. Evet, hadi bakalım.
Sayfa 1 2. Ayarlanabilir. Bir aşağı doğru ayarlayın ya da bugün görüntüsünü gizlemek için sola kaydırın.
Yavaşlatacağım arkadaşlarım. Bunu ben yavaşlatacağım. %50, %60 yaparım.
Sözcükler. Konuşma hızı. %9, %9, %8, %8, %7, %7, %65, %60, %55.
%55 olsun. Hepsi 5 olsun. Yani ikisi de 5 rakamı olsun. 5, 5, 55.
Sayfa 1'e ilk çiz, say, Miho, I, Apple, V, T, Y, YouTube.
YouTube'a giriyoruz arkadaşlarım.
Açmak için çift. YouTube. Yayınla. Düğme.
Yayın.
Bir, ara. Hesabınız. Düğme. Hesabın.
Hesabımız diyoruz.
Kap, hesap, YouTube Pri, sat, U, H, G, K, Google, hesabınız il, avatarım, başlık.
Kanalınız, dur bakalım.
Avat, il, hesap, Google, kanalınız, düğme.
Evet, kanalınız.
Geri, düğme, İlhan Çakır, başlık, Yay, ara, diğer, videolar, sekme 2.
Evet. Videolar diyelim.
Geri, düğme.
Evet, İlhan'ı eleştireceğiz arkadaşlar.
Kitap, abonelik, oluştu. YouTube kanalım 1 yaşında 7, kitap, o, seçilen, 13 yaşındaki hal, A, S, benimle bir ha, sizinle mangala oyun, 6, sizinle, kitaplık, tab, B, abo, oluş, sports, seç, düşey saat, 100, 100, %62, %100, %80, %100, yüzde, bugün kuzenimi tanıdık 2 dakika 52 saniye kanala git, İlhan Çakır 445 görüntüleme 7 ay önce videoyu oynat, düğme.
En geriye gidelim. Evet. Oynatalım da reklam gelirse acaba telif hakkı yer miyim?
Eylemler var.
Onu bilmiyorum. Neyse şey yaparım ben. Bir şeyler de yaparım ben.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
YouTube, video oynatıcı, başlık.
Arkadaşlar bugün değişik bir yerde video çekiyorum çünkü dayı
Güzel, reklam gelmedi. Çünkü bu videoma reklam çıkıyordu. Şimdi arkadaşlar sesimi karıştırmamanız için ben videoyu durdurup konuşacağım. O yüzden ikimiz aynı anda konuşursak seslerimiz karışabilir. Şimdi dinleyelim bakalım ne demiş İlhan.
evindeyim ve arkadaki sesler için de kusura bakmayın. Çünkü balkondayım. Tek müsait yer buydu. Bugün sizinle
Haklı. Evet, tek müsait yer olayı. Neyse, videoyu uzatmamak için ileriye saracağım.
kuzenimi tanıyacağız. Kuzenim beni çekiyor, kendini kameraya göstermek istemiyor.
Y, 6, D, ön, 10, dur, 10, sonraki video, 10 saniye ileri, 10 saniye, 10 saniye ileri.
Sadece ona
9.
9. Tabi o kendini kameraya göstermedi.
Niye iki defa söylemiş İlhan? Bak seni burada eleştiriyorum. Söylemeseydim başka sorular sorsaydım burç hakkında. Ama tabii o zamanki İlhan nereden bilsin burçları. Neyse arkadaşlar.
100.
İstemediği için sadece sorularımızı cevaplayacak arkadaşlar.
10 saniye ileri. Düğme.
Öncelikle arkadaşlar YouTube kanalıma abone olun
Kalan. Burada da eleştiriyorum o zamanki Türkçe kalanıma, kanalıma. Bir güzel söyle ya. Yani kanalıma eleştiriyorum. İkinci eleştirdiğim nokta burası Türkçe.
ve videomu da beğenin lütfen. Fikirlerinizi de yorumlara bırakın lütfen. Arkadaşlar Yusuf'umuz 13 yaşında dedi.
Niye gene iki defa demişim öyle, yani kaç yaşındasın? Burada da eleştiriyorum. Yani ilk videomuzu kötü çekmişiz maalesef. İlhan'ı yani buradan çok eleştiriyorum. Şimdi 6 ay öncesine gidiyoruz. 7 ay önce, yani geri geleceğiz arkadaşlar.
Oynatma in, bus, in, o, il, dü, spor. Yorumlar, düğüm, İlhan Çakır, 107 abone.
7 arkadaşlar bu arada 107 aboneye ulaştık.
YouTube. Bugün kuzenimi tanıdık.
Çok teşekkür ediyorum.
İlhan Çakır. Bugün, düşey sarma çubuk. Bugün, PUBG oyun konsolu inceledik. 9 dakika 20 saniye kanala git.
Şuradan eleştireceğim bir yer daha var. Bekleyin arkadaşlar.
Görme engelliler.
3 ay öncesine gidiyoruz.
Görme engelliler. Görme engel. Apple Life. Benim, bendeki müzik. App. Görme engelliler nasıl telefon kullanıyor 11 dakika 11 saniye kanala git.
Evet, buradan eleştireceğim. Bilgisayarım ileri geriye solu.
Otomat yayınla.
Size onu da göstereceğim.
6 diğer iş. Ön 10 duraklı 10 saniye 10 saniye 10 saniye 10 saniye saniye geri sar.
Göstereceğim size. Engeller nasıl telefon.
10 saniye 10 saniye saniye geri sar.
Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş. Herkese merhaba. YouTube kanalım. Ben burada da eleştiriyorum. Bu nasıl bir açılış İlhan ya. Seni çok eleştiriyorum. Kusura bakma. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenin. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hadi bakalım. Başka nereden eleştireceğiz? Vloglarda var ya arkadaşlar, vloglarda o zamanki İlhan'ı eleştiriyorum. Yani kendimi eleştiriyorum arkadaşlar. Bu arada yanlış anlamayın. <laughs> Dinleyelim bakalım. Geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle biz görme engeller nasıl telefon kullanıyoruz. Birçok arkadaşımız merak ediyor. Merak ediyor. Merak ediyor. Güzel söylesene ya. Burada da ele, yani o zamanki Türkçe berbat.
Yorumlar, düğme, İlhan, oynat, İlhan Çakır. Görme engelliler nasıl oynat, görme engel, seçilen, anas, oynat, görme, düş, iki çeşit taç kulaklık inceleyeceğiz 9 dakika 31 saniye kanala git, İlhan Çakır 102 görüntüleme 5 ay önce video.
Buradaki İlhan'ı da eleştireceğim çünkü.
YouTube, %55.
İnşallah bir şey olmaz ya. Ya müziğe bak. Müziğe bak ya. Oradaki müzik. Niye onu koymuş İlhan ya. Seni eleştiriyorum arkadaşlar. Ben kendimi bayağı eleştiriyorum. Şimdi.
Yorumlar, düğme, İlhan Çakır, 100, yorumlar kapalı. Daha fazla bilgi.
Yorumlar kapalı ya. Bu niye kapanmış YouTube?
İlhan Çakır, 107 abone, düğme. 2, 2 çeşit, 2 çeşit, 2 çeşit, düşey sarma, PUBG, görme engelli, hayatımda, 2 çeşit taç, görme, okula gidecek miyim, nasıl git, okula, görme engelliler nasıl, meslek, görme engellilerde Kur'an, mesleğim ne olacak?
Burada da eleştireceğim.
Çalışıyorum. Oradan bir şeyler kazanırsak iyi olur.
Video oynatıcı, video yükleniyor, başlık, video oynatıcı, başlık.
İlk önce bir tiyatroyla.
Burada niye yankılı odada çekiyorsunuz? Biliyorsun ses çok kötü olacak. Ya o zamanki İlhan'ı çok eleştiriyorum, tamam. O zaman hoşuma gitmiş olabilir ama şimdi hiç güzel değil bu video ya. Neyse, İlhan'ı bu kadar eleştirdiğimiz yeter. Şimdi güzel noktalarına bakacağız. Güzel noktalara.
Yorum, düğme, oynatma, İlhan Çakır, Apple, gör, mesleğim, gö, E, B, B, A, B, 13 yaşı, kendi kendine 13 yaşındaki Halim 7 saniye kanal, YouTube, geri, düğme,
13 yaşındaki halim.
Damarlarımızdan akan eşsiz asil bir kansın. Damarlarımızdan.
geri, düğme,
Başlayacağım.
Burada da bir şey eleştireceğim. 13 yaşımda, yani 3 yıl öncesine gidiyoruz. Damarlarımızdan akan eşsiz asil. Damarlarımızdan demişim, damar. Bir kere o zaman olsaydım keşke böyle iyi Türkçe bilseydim, böyle okurdum. Damarlarımızdan akan eşsiz asil bir kansın.
kendi kendine, telefonumda ne, L, kapak koleksiyon, vlog, YouTube, içerik bulamıyorum, İlhan Çakır hayatıma girdiğin anda seslendiren Gençer Geçer 2 dakika 13 saniye kanala git, İlhan Çakır 144 görüntüleme, 2, köydeki cinayet, videoları yönet, düğme.
En son yüklediğimiz videomuz köydeki cinayet arkadaşlar. Umarım izlemişsinizdir.
İkinci dönem başlıyor, okula gidecek miyim 2 dakika 42 saniye kanala git, İlhan Çakır 140 görüntüleme 4 gün önce videoyu oynat. Videoları yön, %50, %55.
Tabi bu videoyu ne zaman çekmişim, yani bunu belki birkaç hafta sonra da yükleyebilirim. Yani en sonunda demeyelim bunu. Yani şu anda tarih 11 Şubat'ı gösteriyor arkadaşlar.
Artı yani eksi nokta, nasıl desem. Yani eksik noktalarım varmış o zaman. Türkçeyi iyi bilmiyormuşum. Ben bunu keşfettim. Açılışı da iyi yapamıyormuşum. Ama bir ay önceki İlhan'a gidelim.
İçerik bulamıyorum YouTube 2 hafta. YouTube kanalım 1 yaşında 7 dakika 58 saniye kanala git. İlhan Çakır 134 görüntüleme bir ay önce videoyu oynat. Düğme.
Bunu oynatmayalım.
Vlog benimle bir cumartesi 7 dakika.
Bunu da
Kapak koleksiyonum 8 dakika.
bak.
Halk akıllı baston. Telefonumda ne var birlikte baktık 5 dakika 35 saniye kanala git.
Bir ay önce, 3 ay öncesine gidelim.
İlhan O, benimle bir hafta blog artı doğum günüm 23 dakika. Sizinle mangala oyn. 6 yılda öğreneceğim şey. YouTube'ya nasıl video hazırlıyorum. Bendeki müzik aletlerini çalmaya çalıştım 12 dakika 35 saniye kanala git. Benimle bir gün vlog. Apple iPhone modellerine görme engellilerde Kur'an okuyabiliyor 9 dakika 3 saniye kanala git. İlhan Çakır 75 görüntüleme 4 ay önce videoyu oynat. Düğme.
4 ay öncesine geldik arkadaşlar.
Eylemler var.
Evet arkadaşlar, böyleydi. İlhan'ı eleştirdik bugün.
YouTube. Açmak için çift dokunun.
Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Ama şu anda İlhan kendini geliştiriyor. Hele Türkçesinde, yani konuşmasını çok iyi geliştirmeye çalışıyor. Eğer 7 ay önceki İlhan olsaydı oyuncu, ben kendim kabul etmezdim. O Türkçe ile olmaz. Ama şu anki Türkçem ile 7 ay önceki Türkçemi karşılaştırırsak ben bayağı kendimi geliştirmişim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Eğlenceli videolar gelecek artık. Böyle ekran kaydıyla artık çekeceğim ben de. Çünkü artık içeriklerim bol. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Sizi öpüyorum. Görüşürüz arkadaşlarım.